Yerli ve milli otomobilimiz TOGG birazdan aramızda olacak. Heyecanlı bekleyiş başladı. Şu an Sivas Tarihi Kent Meydanı'ndayız. Vatandaşlar buraya akın ettiler. Şimdi onların fikir ve görüşlerini alacağız hep birlikte.
Gerçekten çok mutluyuz. Türkiye olarak, Sivas olarak çok ayrı bir gururluyuz. İnşallah gelir görürüz, bize de fotoğraf çekinmek nasip olur. Yani her ülkenin, her devletin yapabileceği kolay bir iş değil bu araba üretimi. Reisten Allah razı olsun diyorum. Cümlelerimi sıradaki vatandaşlarımıza bırakıyorum. Sivas hayırlı olsun.
Siz ne düşünüyorsunuz? Araba birazdan aramızda olacak, yerli otomobilimiz.
Aynı şekilde arkadaşımın dediği gibi çok gururlandık yani arabamız şeklinde. Seviniyoruz yani, fotoğraf çekinebiliriz inşallah diyelim.
Bekliyorsunuz şu an.
Aynen, aynen şu an bekliyoruz. Arabanın gelmesini bekliyoruz.
Ne hissediyorsunuz peki?
Bayağı yani iyi hissediyoruz, gururlandık.
Çok mutluyuz. Özellikle dışa bağımlılığımızı bu şekilde parça parça kesmemizle birlikte aracımızın da Sivas'a, memleketimize gelmesinin mutluluğu da ayrı bir şekilde içimizde. Çok mutluyuz.
Siz ne düşünüyorsunuz peki?
Gururluyuz, mutluyuz. Reisler Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyoruz.
Vallahi zamanında topine yapamıyorduk.
Biraz sonra TOGG sizlerle beraber olacak.
Şimdi TOGG, Altay tankları yani saymakla bitmiyor. Hayal oldu.
Gitgide gelişiyoruz yani.
İnşallah daha çok gelişeceğiz.
Süper süper, daha da ileriye. İnşallah.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Mutluyum. <laughs> Teşekkürler.
Siz peki ne düşünüyorsunuz? Birazdan TOGG aramızda olacak.
Güzel hissediyorum.
Güzel bir duygu.
Heyecanla bekliyorsunuz.
Evet.
Siz ne hissediyorsunuz? TOGG birazdan aramızda olacak.
Heyecanla bekliyoruz, gururluyuz canım. Türkiye için hayırlı olsun.
Sevgili Sivaslılar.
TOGG birazdan aramızda olacak. Ne hissediyorsunuz?
Heyecan giderek artıyor bugün.
Heyecanlıyım. Bakalım. <laughs>
Sizlerle beraber
Bekliyorsunuz şu anda. Siz ne düşünüyorsunuz? Birazdan TOGG aramızda olacak.
Türkiye'deki 60 yıllık hayalimiz, yerli ve milli otomobilimiz
Yerli teknoloji olduğu için heyecanlıyız tabii ki de, beklemedeyiz.
Çok teşekkürler.
TOGG'umuz 4.
Sivas Tarihi Kent Meydanı tarihi bir ana tanıklık ediyor şu an hep birlikte. Bütün vatandaşlar burada. Heyecanlı bekleyiş sona erdi. Yerli ve milli otomobilimiz TOGG aramızda.
Wow, wow, wow.
Yolu açın yolu.
Çizmiş ona gel. Gel.
Yağız çok güzel.
Çekemeyenlerin kafasına insin.
Ne insin?
TOGG.
Taş insin diyeceğim, taş. Ülkemizin megari gururu TOGG artık Sivas'ta. Teşekkür ediyorum.
Ne hissediyorsunuz?
Çok mutluyuz. Bu bir devrim diyebilirim. Gerçekten devrim. Bugüne kadar Türkiye'de gelmiş, geçmiş en büyük devrim. Yapılamayan ve engel olabilen tek şeyi yaptı reisimiz, sağ olsun.
Biraz daha geri hanımefendi, biraz geri gelir misiniz?
Biraz daha geri. Korkutma arabayla. Arabayı
Arabayı korkutmayın ya. Vay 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 vay. Hoppa abi biraz daha git. Devam et. Biraz yavaş. Geri. Lütfen geri, biraz geri açılalım lütfen.
Tamam, çıkamam.